Ben Tatilciden.com'dan Onur Öztürk. Bugün Pine Beach Belek'teyiz. Burası doğa içinde kocaman bir otel. Burası da 2020 yılında yenilendi. Vay be, buraya ne olmuş diyeceksiniz. Tatilciler yarışıyorlar. Otelin odaları 2020 yılında yenilendi. Ne kadar şanslıyım ki bu akşam Türk gecesine denk geldim. Herkese göre bir etkinlik var, herkese göre bir havuz var. Şimdi biz otelin alanlarını turlamaya çıkıyoruz. Herkese merhaba, ben Tatilciden.com'dan Onur Öztürk. Bugün Pine Beach Belek'teyiz. Burası doğa içinde kocaman bir otel ama kocaman olmasının yanında aynı zamanda da kompakt bir yer. Kulüp odaları var, ana binaları var. Kulüp odasında kalırsanız nasıl ulaşıyorsunuz, nereden nereye nasıl gidiliyor, güzel bir otel mi, yemekleri nasıl, imkanları neler, size tüm detaylarıyla anlatacağım. Eğer bu oteli beğenirseniz ve rezervasyon yapmak isterseniz tatilciden.com'dan rezervasyonunuzu yapabilirsiniz. Çağrı merkezine ve WhatsApp hattımıza özel bir kampanyamız da var. YouTube kanalımıza abone olup abone olduğunuzun ekran görüntüsünü bize WhatsApp'tan gönderirseniz 30.000 TL üzeri rezervasyonlarınıza 1000 TL'lik bir indirim veriyor olacağız size. 2023 yılı için geçerli bu. Eğer bu videoyu ilerleyen yıllarda izliyor olursanız yine arayın, ne yapabileceğimize bakarız. İsterseniz zaman kaybetmeyelim, hadi lobiden başlayalım. Otele ilk adımımızı attık. Burası eski bir otel, köklü bir otel. Ama oteller yenileniyor. Burası da 2020 yılında yenilendi. Eğer daha önce buraya geldiyseniz, vay be buraya ne olmuş diyeceksiniz. Gerçekten yenilenmiş. Ben ilk defa geliyorum. Eski halini bilmiyorum. Ama şu an bana hiç eskiymiş gibi gözükmüyor. Gerek mobilyalar, gerek otelin boyası, etraf, ambiyans iyi, gayet iyi. Giriş yaptıktan sonra güzel bir karşılama yapılıyor burada. Sonrasında resepsiyon var. Arka tarafında da lobi bar var. Lobi barın güzel de bir terası var. Sizi oraya doğru götüreyim. Evet, şimdi lobi bara doğru yürüyorum. Lobisi baya baya geniş, çok da ferah ve serin. Klimalar iyi çalışıyor.
Şimdi lobide size içki markalarından birazcık bahsedeceğim ama aslında onları başka bir barda göstermek istiyorum. Burası biraz kalabalık, rahatsız etmeyeyim. Lobi barın hemen yanında da bir pastane var. Pastanede çay kahve servisi, aynı zamanda soğuk kahve ve diğer kahve çeşitleri. Tesiste Nescafe markası kullanılıyor ve pasta alabileceğiniz, tatlı alabileceğiniz bir alan var. Buranın güzel de bir terası var. Aslında size orayı göstermek istiyorum. Çünkü benim çok hoşuma gitti. Ambiyans çok rahat, keyifli bir yerdi. İsterseniz oraya doğru geçelim. Lobi bardan içeceklerinizi aldıktan sonra burada zaman geçirebiliyorsunuz. Sesleri duyuyor musunuz? Çok güzel ya. Yani burası bir çam ormanının içerisinde. Sanki Belek'te değiliz de böyle hani Kemer'deyiz, Olimpos'tayız, Kaş'tayız falan. Doğanın içerisinde otel çok iyi yerleşmiş. İşte bazen otelleri böyle eski diye burun kıvırıyoruz falan ya. Aslında böyle köklü oteller doğayla iç içe geçmiş oluyor ve size tatil ambiyansını her anlamda yaşatıyor. Bu çok önemli bir duygu. Otele ilk girdiğinizde aldığınız hissiyat, aldığınız sıcaklık çok mühim. Tatilinizin kaderini belirliyor. Burası çok sıcak geldi bana. Ki bir de şunu da söyleyeyim. Bilgisayar başındayken bu otele hiç ısınamazdım. Bilmiyorum, bir soğuk gelirdi. İyi ki gelmişim. Pine Beach Belek oldukça büyük bir otel. Bir yerden bir yere giderken yürümeyin diye de buggy hizmeti de var. Şu an resepsiyonun önündeyim. Bu buggy'ye binerek kulüp odalarına ulaşabilirim. Bu buggy'ye binerek Aquapark'a gidebilirim. Sahile gidebilirim. Tesisin bazı alanlarında bekleme alanları var. Orada beklediğinizde her 10 dakikada bir illa bir buggy geçiyor. Ben şimdi buggy'ye binip hemen kulüp bölümüne geçiyorum. Burası büyük bir otel ve bunun keyfini çıkarmalısınız. Şimdi otelin sessiz havuz bölümüne geldim. Çoğu otelde sessiz havuz var. Hakikaten sessiz de ama böyle bir ormanın içinde değiller. Çok güzel bir ormanın içinde. Arka tarafta bir havuzu var. Önünde böyle bir botanik barı var. Çaylar, kahveler, milkshake'ler, alkollü içecekler, bira, şarap gibi içecekler. Ambiyansı muhteşem. Hakikaten gelip burada dinlenirsiniz. Tabii diğer taraflar kalabalık. Burası büyük bir otel. Yani bu bölgedeki en büyük otellerden bir tanesi. Orada çocuklar var vesaire, bir animasyon ekibinin gürültüsü var. Bazılarının hoşuna gidiyor, bazılarının gitmiyor. Hoşuna gitmeyenler burada gelecek ve bu cıvıltıların arasında tatilini yapacak. Şahane. Yetişkin havuzu falan değil. Çocuklar da buraya gelebiliyorsunuz. Dediğim gibi barı var, oturabileceğiniz alanlar var. Böyle gölgelik bir alan olunca gönül rahatlığıyla çocuklarınızla beraber havuz keyfi yapabiliyorsunuz.
Aqua Park'a getirdim sizi. Arkamda görüyorsunuz. Detaylıca çektik zaten. Tüm detaylarına bakarsınız. Parkın etrafında böyle hafif eğimli bir alan var. Orası da havuzun içerisinde. Siz böyle botla oradan aşağı inerseniz fark etmeden böyle havuzun etrafında dolanıyorsunuz. Güzel olmuş, hoşuma gitti. Çocuklar burayı çok sevmiş belli ki. Hepsi buradalar, çok eğleniyorlar. Bununla beraber şurada bir tane daha aqua park var. Orası da daha küçük çocuklar için daha küçük bir aqua park. Umarım sevmişsinizdir. Pine Beach'in arkamda görmüş olduğunuz havuzu aktivite havuzu. Çeşitli aktiviteler yapılıyor. Bugün de bir aktivite var. Tatilciler yarışıyorlar. Zorlu bir parkur gibi görünüyor. Otelde gündüzleri bunun gibi aktiviteler var. Çok sıkıcı bir yer sayılmaz. Gayet eğlenceli. Sevgili tatilciler, eğer havuz keyfi yaparken karnınız acıkırsa geleceğiniz yer burası. Burası otelin snack alanı. Bundan 3 tane var. Bir tane burada var. Bir tane Akdeniz var. Oraya da gideceğiz. Bir tane de Aqua Park'ta var. Şimdi burada gördüğünüz gibi pizza istasyonu var. Vay, şov da var. Öyle donuk pizzalar falan değil. Gördüğünüz gibi ustamız ellerinize sağlık. Açıyor burada. Taze taze yapıyor ve misafirlerine ikram ediyor. Tantunimiz var. Tavuk dönerimiz var. Çok güzel bir tost var. Bakın. Bazlama tost. Çok güzelmiş. Bu kadar yemeğin içinde ya bu tost inanılmaz ilgimi çekti ve bence doğru tercih yapmışım. Burada kumpir, hot dog, hamburger, kızartmalar, tavuk ve çorba var. Ve salata büfesi var. Oldukça büyük bir alan, geniş bir alan, lezzetli bir alan. Şimdi sizi otelin diğer snack'ine getirdim. Bu ikinci snack, Mediterranean snack. Bundan bir tane daha var. Arka tarafta gideceğiz oraya. Şimdi burada meyvelerimiz var. Burada sushi dolabımız var. Her gün var sushi. Sadece bugün özel değil. Belki sevenleri vardır. Çorbamız var. Devam ediyorum. Güzel bir et yemeği var. Orman kebabı. Bir sulu yemek de sunulmuş misafirlere. Ya burası böyle ana büfenin biraz küçültülmüş hali gibi geldi bana. Bakın şahane. Yanında pilav var. Tavuklu quesadilla var. Devam ediyorsunuz. Burada her gün değişen alabalık ve ızgara sebzeler var. Burada da makarnalar var. Devamında da salatalar görünüyor. Buranın kapalı alanı yok. Burası açık bir alan. Denize biraz daha yakın ama havuza da çok yakın. İkisinin arasında güzel bir yere konumlanmış. Akşamları da bu alan alakart olarak hizmet veriyor. Fakat alakartlar bu tesiste menü fiyatından ücretli.
Pino Club bu otelin çocuk kulübü. Burası ayrı bir kompleks. Tesisten birazcık dışarıda sessiz güzel bir alanda. Arkamda da Aqua Parkı var buranın. Aqua Park ve Pino Club birleşik vaziyetteler. Bu da güzel bir durum bence. Burası oldukça geniş bir alan. Akşam diskosu burada yapılmıyor. O tesisin havuzların olduğu bölümde arena var. Mini disco orada yapılıyor. Burada böyle çocukların kumda oynayabileceği bir alan var. Onun dışında da diğer oyuncakları görüyorsunuz zaten arkamda. İçeride de yaş gruplarına göre ayrılmış oyun alanları var. Çocuğunuz kaç yaşındaysa o alanda oynuyor. Oldukça aktif bir mini kulüp ve çalışma saatleri de oldukça uzun. Yandan deniz manzaralı standart oda. Buyursunlar. Otelin odaları 2020 yılında yenilendi. Bakın pırıl pırıl bir odanın içerisindeyiz. Oldukça da şık dizayn edilmiş zaten. Ve en önemlisi bayağı bir geniş. Yani yeni otellere göre bu oda bayağı bir geniş. Burada iki yetişkin, iki çocuk falan kalırsanız çok rahat edersiniz. Geniş bir otel arıyorsanız burayı tercih edin derim. Şimdi burada bir twin yatağımız var. Bunun biliyorsunuz double bed versiyonu da var. Burada da bir tane koltuğumuz var. Devam ettiğinizde burada bir çay kahve setup'ımız var. Bir cips ikramı yapılmış ve en merak edilen an minibar. Minibarda iki tane soda, iki tane Tuborg marka bira, Fanta, kola ve su var. Her günde minibarınız yenileniyor. Televizyonumuz var. Burada dolaplar var. Hemen dolabın içine bakayım. Burası saklama alanı. Burada ücretsiz bir safe box var. Askı alanı var. Yedek yastık var. Ve bornoz var. Geniş bir banyo ve temiz bir banyo. Önemli olan da bence bu. Burada buklet malzemeleri var. Pine Beach marka buklet malzemeleri. Kendi markası. Sabun var. Bakım seti, kulak pamuğu, tarak. Eğer tıraş seti vesaire isterseniz de talep ederseniz odanıza getiriyorlar. Buranın hemen arkasında da yine temiz bir duş var. Balkonda iki tane rattan sandalye var ve denizi görüyor. Ağaçların üstünden görüyor bir de. Ağaçlar da açmışlar. Çam ağaçları. Buranın ambiyansı çok güzel. Ben Kemer'i çok severim. Hep de orman içinde olduğu için Kemer'e gitmeyi tercih ederim ama Belek'in bu bölgesinde doğa gerçekten iyi. Pine Beach'te de doğanın içinde bir otel olduğunuzu hissediyorsunuz. Size her yerde kendini hatırlatıyor. Aile odası. Buyursunlar.
Burası ebeveynlerin odası. Oldukça geniş görmüş olduğunuz gibi bir tane double bed, bir tane de yanında tek yatak var. Devam ediyorum. Burada bir televizyon var. Burada bir çay kahve setup'ı var. Mini barımız var. Bakalım mini barda neler varmış. Fanta var, soda var, kola var, bira var. Burası tek banyolu bir aile odası. Aslında şöyle bir bilgilendirme de yapmam lazım bu oda için. Bu otelde hem ana bina hem de kulüp odaları var biliyorsunuz. Biz şu an kulüp oda aile odasını size gösteriyoruz. Ama aile odaları da tek tip değil. Bazen çift banyolu olanları da var. Tek banyolu olanları da var. Genişlik olarak neredeyse hepsi aynı. Ana bina biraz daha kulüp odasına göre küçük. Fakat mimari olarak hepsi aynı mimaride değil. O yüzden videoyu izledikten sonra buraya geldiğinizde size bu odayı vermezlerse şaşırmayın. Hepsi farklı birbirinden. Şimdi gidip 7 ayrı aile odasını da size gösteremeyeceğim için arasından bir tanesini seçtim. Eğer çift banyolu bir oda istiyorsanız size 2 tane standart odada, yani siz aile odası satın alırsınız. Çift banyolu bir oda istiyorsunuzdur. Size yan yana 2 oda da belki ayarlanabilir. Bunlar müsaitliğe bağlı. Bunların konuşulması lazım. Ama siz talep olarak bize bu şekilde bilgi verirseniz biz de elimizden geleni yaparız sizin için. Şimdi tek banyolu kulüp odasını geziyoruz. Evet, banyoya giriyorum. Banyoda bir küvetimiz var. Küvetli aile odası sayısı 5-6 tane. Size denk gelir bilmiyorum. Burada buklet malzemelerim var. Pine Beach. Diğerleriyle aynı. O yüzden tek tek açmayacağım. Bakıyorum. Fön makinemiz var. Şimdi de çocukların kalacağı odaya geldim. Burada da iki ayrı yatak var. Yine burada bir televizyon var. Odanın hem tavan yüksekliği hem genişliği muazzam gerçekten. Önünde bir balkon da var. Balkon zaten yıkılıyor çünkü bahçeye bakıyor. Giriş katta bir yer burası. Alt katı, kulüp odaları 3 kata kadar çıkabiliyor. Alt katta olanları da çok keyifliymiş. Otelde çok fazla oda tipi yok aslında. Standart oda, suite oda, aile odası. Bunların manzaraları ve yerleri değişiyor. Ama mimari açıdan hepsi birbiriyle aynı. Burası da Pine Beach'in keyfini çıkarabileceğiniz hoş bir balkon. Öyle ormanın içinde keyif yapıyorsunuz. Üst katlarda kaldığınızda denizi görüyorsunuz. Bazı odalarda sarmaşıklar balkona sarmış böyle yemyeşil. Muazzam. Doğası çok güzel. Club by Window Room. Buyursunlar. Sizi hangi odaya getirdim biliyor musunuz? İki çocuklu ailelerin kalacağı odaya getirdim. İki çocukla beraber arama yaptığınızda kulüp odasına yönlendirmez sizi sistemler. Bu odaya yönlendirir. Direkt bu odanın fiyatlarını görürsünüz. Bakın burada bir tane double bed'imiz var. Şu an twin şeklinde. Burada da bir ek yatak var. Bunu da merak ediyor olabilirsiniz. Biz bazen ek yatak deyince anlaşılmıyor. Valla Rahat. Yani öyle basit bir şilte falan değil. Bildiğiniz yatak zaten. Genişliği de iyi. Bir de çocuğun konaklayacağını düşünürsek hiçbir sorun olmaz. Devam ettiğimizde bu odanın diğer kulüp odalarından farkı şu by window olan bölümü burası. Burada böyle bir bölüm var. Buraya da bir sofa bed yerleştirilmiş. Çocuklarınızın bir tanesi de burada yatıyor. Buraya da yatak olarak hazırlıyorlar size. Bu odanın da yine balkonu var. Banyosu diğer odalarla aynı. Televizyon ve diğer alanları da yine aynı. O yüzden onları tek tek göstermeyeceğim ama iki çocukla gelirseniz Pine Beach'te nerede kalacaksınız bilin istedim. Club Standard buyursunlar. Pine Beach'in en ucuz odasına geldik şimdi. Burası Club Standard oda. Maksimum 2 yetişkin bir çocuk alıyor. 2 tane çocuğunuz varsa hangi odada konaklayacağınızı zaten göstermiştim. Şimdi burada bir tane yatağımız var. Double bed. Şu an twin şeklinde ayrılabiliyor, birleşebiliyor bunlar biliyorsunuz. Burada bir ek yatak açılmış. Otelin ana binasında yerler tamamıyla halı. Fakat kulüp odalarında yerde halı olmayan odalar var. Ama hepsinde değil, bazılarında. Bu konuda bir hassasiyetiniz varsa, yerler fayans olsun istiyorsanız bunu bize bildirirseniz eğer Tatilciden.com'dan rezervasyon yaptırırken notlar kısmına yazabilirsiniz. Çağrı merkezinden yaptırıyorsanız eğer rezervasyonunuzu bizim arkadaşlarımıza söyleyin. Biz size müsaitse eğer, tabii çok da sayıda değil bunlar, yerde halı olmayan odada rica ederiz memnuniyetle. Şimdi sizi balkonunu da göstereyim. Bu oda nereye bakıyor, nasıl bir yerdeyiz onu da görün. Güzel bir sineklik de var. Bu da önemli. Ormanın içindeyiz. Burada börtü böcek olur. Bakın balkonu da böyle. Doğanın içinde bir oda. Odanın geriye kalan kısımları diğerleriyle aynı ama kabaca göstereceğim. Televizyonumuz var, çay kahve setup'ımız var, bir lambaderimiz var. Burada saklama alanları var. Mini bar diğer odalarla aynı. Şimdi iki bira, su, fanta ve soda var. Burada da bir saklama alanı var. Dolabımız var. Yedek yastık ve yorgan koymuşlar buraya da. Çok tatlı bir oda. Ben her zaman bahçe içerisindeki odaları tercih ederim zaten. Kulüp odası. Balkonlara da sarmaşıklar sarmış. Çok güzel görünüyor. Umarım kulüp odasını beğenmişsinizdir. Hadi şimdi tesisi keşfetmeye devam edelim. Odaları gezdik. Odaları biraz toparlayayım istiyorum. Şimdi bakın burası büyük bir otel. Kulüp odası tercih ediyorsanız eğer odanızın nerede olduğunu seçemeyeceksiniz. Yani ana binaya birazcık uzak yerlerde böyle buggy ile gitmeli gelmeli bir yer çıkabilir. Ben genel alanlara yakın olmak istiyorum, garanti olsun diyorsanız ana bina almalısınız. Fakat kulüp odaları gerçekten doğa içinde keyifli, rahat yerler. Ayrıca daha geniş ana binadaki odaya göre. Şimdi biz otelin diğer alanlarını turlamaya çıkıyoruz.
Otelde 3 tane snack bar var demiştim. Şimdi üçüncüye geldim. Burası da Aqua Park'ın yanındaki snack. Aynı zamanda buranın alt katı da Kids Club. Ne nerede anlayın diye bu detayları veriyorum. Burası da yine geniş bir alan. Çok küçük bir yer sayılmaz. Burada bir salata ve çorba barı var. Devam ediyorsunuz, burada o diğer snack'te gördüğümüz hamburger, pizzalar var. Karışık sebzeler, tavuk ızgara, patates kroket, patates kızartması, sosis, brokoli haşlama. Açayım bir bakın. Şöyle bakın. Sosis, brokoli, spagetti. Yani çocukların böyle aparatif alabileceği şeyler. Şöyle tavuk ızgara. Burada balık var. Yeterli gayet. Otelin en sevilen havuzu olan deniz havuzu arkamda. Şimdi size havuzlardan birazcık bahsedeceğim. Gündüz aktivite yapılan bir havuz vardı. Onu da gördünüz. Orası da aktivite havuzu. Zaten otelin genel görüntüsünü çektim. Oradan çok daha rahat görürsünüz. Şezlong sayısı ve havuzlar otele rahatlıkla yetiyor. Bunu bir kere söyleyeyim. Şimdi size denize doğru götüreyim isterseniz. Çünkü sahilde pavilyonlar var. Bu pavilyonları gelmeden önce de alabiliyorsunuz. Yandan deniz manzaralı oda artı pavilyon diye bir fiyatımız var. O şekilde alınca günlük 700-800 TL civarına geliyor pavilyonların günlüğü. Mantıklı, alınır öyle olursa. Çünkü pavilyonların yeri çok güzel. İçerisinde kasası, mini barı, butler'ı, sürekli içinde yiyecek içecek servisi var. İstediğinizi getiriyorlar. Güzel. Bu çim alanının üstündeki şezlonglar da çok güzel. Burada çocuklu aileler bence çok rahat ediyorlardır. Çocuklar çimlerde koştururken bir yandan da siz güneşlenip denizin keyfini çıkarabilirsiniz. Şimdi akşam üzeri saatleri sizi sahile götüreceğim. İskeleden bahsedeceğim. Evet, sizi otelin sahiline getirdim. Denizin içi dışı kum. Oldukça da güzel uzun bir sahil şeridi var otelin. İskelede iki otel beraber kullanılıyor iskeleyi. İskeleyi ikiye bölmüşler. Solunda bir otelin misafirleri var. Sağında başka bir otelin misafirleri var. Herhangi bir rahatsızlık yok yani, aklınıza öyle bir soru işareti gelmesin. Denizi sığdan derinleşiyor buranın. Yaklaşık 5-6 adım sonrası hemen hemen şuranıza gelir. Belek'in denizi genel olarak karakteristik olarak böyledir zaten. Pine Beach Belek'e gitmek istiyoruz ama yemekleri konusunda soru işaretlerimiz var. Sizce yemekleri nasıl? Ben size şimdi tüm yemekleri göstereyim. Kararı siz verin. Buyursunlar.
Burada güzel bir kuzu tandırımız var. Şahane olmuş. Çok lezzetli görünüyor. Henüz yemedim. Birazdan tadına bakarım. Efendim burada ıspanak var. Burada tavuk topkapı. Tavuğun içini doldurmuşlar. Güzel bir yemek gibi görünüyor. Burası da makarna köşesi. Şimdi makarna siparişi vereceğim. Bakın burada midye var, tavuk var, kuru domates var, ton balığı var, sosis var, peynir var. Yani normalden biraz daha fazla. Bu kadar çeşit olmaz makarna istasyonlarında. Her şeyli makarna çıkar buradan. Efendim biz deniz mahsullü rica edelim bir tane. Çocukların nasıl keyif yaptığını görüyor musunuz? Bir yandan televizyon izliyorlar, bir yandan yemeklerini yiyorlar. Çok da keyifli. Burası otelin çocuk büfesi. Çocuklar için hazırlanan yiyecekler burada servis ediliyor. Masalar, sandalyeler çocuklara göre hazırlanmış. Burada da yine çocukların yiyeceği yemekler var. Aklınıza gelecek her şey var. Tek tek saymayayım isterseniz. Her şey var. Haşlanmış ürünler, onlar bunlar hepsi var. Ben tek tek baktım. Tesiste kapalı kutuda mama da servis ediliyor. Bakın göstereyim. Hero Baby marka ek gıdalar var. Burada Büyümix marka yoğurtlar var. Bir de Sütaş'ın bir dolabı var. Dolabın içinde çikolatalı sütler, muzlu sütler vesaire var. Çocuklar için de burası çok güzel düşünülmüş ve ferah bir yer. Rahat rahat burada yemeklerini yerler. Ne kadar şanslıyım ki bu akşam Türk gecesine denk geldim. Büfede coşmuştu. Normalde de iyi bu otelin yemekleri ama bugün gördüğünüz gibi ekstra iyi. Bu da benim biraz şansım. Bu lahmacunu yapan usta Antalya'da ilk 5'e girer. Kesinlikle lahmacunu deneyin dediler. Şimdi lahmacundan bir ısırık alayım müsaadenizle. Vallahi çok güzel bir lahmacun. Hem çıtır çıtır hem de çok lezzetli. Cidden güzel yani. Biz şimdi restoranın dış alanındayız. Burası da keyifli bir alan. Hem havuz, hem deniz, hem doğa. Burada yemek yemek yaz günlerinde harika. O yüzden biz de burada yemeğimizi yiyelim istedik. Ben dana kavurma aldım. Bir de kuzu aldım. Şimdi bir dananın tadına bakayım, sonra kuzuya bakalım. Çok lezzetli ya. Güzel yani. Döner de var. Şimdi ona da bakacağım. Döner et döner. Diğer et ürünleri şahane. Zeytinyağlılar da vardı. Ben akşam yemeği için çok zeytinyağlı yemeği tercih etmediğim için almadım ama zeytinyağlılardan da dolmanın tadına baktım. Harikuladeydi. Çok güzeldi gerçekten. Kuru dolmadan yapılmıştı. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi müsaadenizle ben yemeğimi bitireyim.
Evet, otelin barlarını geziyorum. Şimdi de Irish Pub'tayım. Burada konser alanı da var. Canlı müzik yapılabilen bir alan da var. Kapalı bir alan olması çok güzel tabii. Tesiste Chivas Regal, Jack Daniels gibi viskiler servis ediliyor. Yeni rakı Efe Gold var. Efe Gold aynı zamanda ana restoranda da servis ediliyor. Burada şişe bira bulunmuyor ama tesiste şişe bira servisi var. Şişe bira sadece lobi barda bulunuyor. Eğer şişe bira almak istiyorsanız lobi bardan Tuborg marka şişe biraları servis ediyorlar. Burası da keyifli bir bar. İçeride bilardo oynayabileceğiniz bir alan da var. Ana restoranın hemen yanında. Buranın alt katında da açık alanı olan Nautilus Bar var. Orası da çok keyifli. Zaten akşam oradan da görüntüler paylaşıyor olacağız. Evet sevgili tatilciler, Pine Beach'i nasıl buldunuz? Ben beğendim. Burası güzel bir aile oteli. Yemekleri çok güzel, olanakları çok geniş. Herkese göre bir etkinlik var, herkese göre bir havuz var. Deniz suyu havuzunu unutmadınız değil mi? Güzel bir imkan. Sessiz havuz bölümüne çocukların alınması güzel bir imkan. Çünkü ağaçların altındaydı, hatırlıyorsunuz. Gerçekten aileler için iyi bir seçenek burası. Ben çok beğendim. Umarım siz de buraya gelirseniz güzel bir tatil yaparsınız. Siz de tatilinizin yorumlarını videonun altına lütfen yazın. Şunu kesinlikle söylemek isterim. Belki önceki yıllarda burayı ziyaret etmişsinizdir. Ama otel tamamıyla yenilendi. Gerek yemek, gerek içecek, gerekse de diğer alanlarda bir sürü yenilik var. O yüzden aklınızda kaldığı gibi değil. Benim çektiğim görüntülerin hepsi şeffaf görüntüler. İzlerseniz zaten anlayacaksınız. Lüks bir otel sınıfında değil burası. Burası güzel bir her şey dahil otel, bir Belek oteli. Beklentilerinizi ona göre ayarlayın. Sormak istediğiniz bir şey olursa tatilciden.com çağrı merkezini veya WhatsApp hattımızı arayabilirsiniz. Memnuniyetle tüm sorularınızı cevaplarız. Benden şimdilik bu kadar. Başka bir otelde görüşmek üzere.